Merhaba benim küçük arkadaşlarım, nasılsınız? Çok güzel, aferin, ben de iyiyim. Yine sizinle birlikte Türk Dili derslerimizde devam ediyoruz. Çocuklar yakın gelin çünkü biz bugünden itibaren sizinle birlikte Türk dilinde dil bilgilerini öğrenmeye hareket ederiz. Çünkü sizinle birlikte biz çocuklar kitabını bitirdik. Şimdi yeni kitabımızı başlıyoruz gördüğünüz gibi. Birinci konumuz bakalım neymiş? Birinci konumuz tanışma. Bakalım tanışmada neler varmış ve biz nasıl tanışacağız? Önceki derslerimizde gördüğünüz gibi, yani anladığınız gibi çok konuları öğrenmiştik. Yani tanışma da vardı onun içinde. Şu anda tanışmayı başlıyoruz. Tanışma içinde biz merhaba, nerelisiniz ve selamlaşma bölümlerini öğrenmeye hareket ederiz. Ee, ve başladık. Merhaba. Merhaba ne demek? Çocuklar, merhaba ne demekti? Merhaba, salam. Aferin, çok güzel. Burada iki tane arkadaşımız var görüyorsunuz. Biri Derya, ikincisi Murat. Derya ve Murat şu anda e, tanışmayı istiyorlarmış. Yani tanışmak istiyorlarmış. Bakalım nasıl tanışacaklar. Merhaba dedi Derya, görüyorsunuz. Orada Murat dedi ki merhaba diye e, cevap verdi. Yani merhaba, salam. Benim adım Derya. Mening ismim Derya. Benim adım. Çocuklar, biz zaten sizinle birlikte bunları öğrenmiştik. Görüyorsunuz. Benim adım Derya, benim adım Murat diye cevap verdi Murat da. Memnun oldum. Ben de memnun oldum. Memnun oldum ne demek arkadaşlar? Zaten Özbekçe'ye çok yakın. Evet, tabii ki memnun oldum. Yani tanışkanımızdan memnun oldum. Memnun oldum. Ee, Murat diyor ki ben de memnun oldum. Ben de. Ne demek ben de? De burada. Ham. Özbekçe'de ham anlamına geliyor. Yani men ham memnun oldum. Gelin arkadaşlar, arkadaşlar yine bir defa tekrar edelim. Merhaba, merhaba. Benim adım Derya. Benim adım Murat. Memnun oldum. Ben de memnun oldum. Çok güzel, aferin, anladınız. Şu anda konuşmayı, konuşmayı tamamlayalım e, denilen bir alıştırmaya, egzersize geçiyoruz çocuklar. Bakalım buradaki Derya ve, ve Murat'ın e, konuşması nasıl bitecekmiş. Biz sizinle birlikte onu yazmaya hareket ederiz, çalışırız. Defter ve kalemlerinizi hemen yanınıza alın ve benimle birlikte yazmaya çalışın arkadaşlar. Merhaba dedi Derya. Murat da dedi ki merhaba dedi. Görüyorsunuz burada ne yazdı? Benim adım Derya dedi. Demek ki biz buraya ne yazmamız gerekiyor? Çok güzel. Yazıyorum, siz de yazın. Benim adım Derya diye yazdık. Merhaba, merhaba. Benim adım Derya dedi Derya. Demek ki bu arkadaşımız Derya. Ve Murat ne demek? Ne demesi gerekiyor? Murat da kendi adını söylemesi gerekiyor. Yani onlar ilk defa tanışıyorlar. O yüzden Murat da kendi adını söylemesi gerek. O yüzden bakalım burada benim adım Murat dedi. Biz bunu yazalım buraya. Yani benim adım Murat diye yazmamız gerekiyor. Hadi arkadaşlar yazıyoruz. Benim adım Murat dedi. Merhaba, merhaba. Benim adım Derya. Benim adım Murat. Memnun oldum yazmamız gerekiyor şu anda. Derya dedi ki memnun oldum dedi. Demek ki oraya ne yazmamız gerekiyor? Memnun oldum diye çocuklar. Aferin, siz hemen oraya yazın memnun oldum diye. Zaten burada görüyorsunuz memnun oldum. Siz buraya yazacaksınız Derya'nın yanına. Ben yazmadım şu anda. Murat diyor ki ben de memnun oldum. Siz de onu Murat adının yanına yazacaksınız arkadaşlar. Tamam, çok güzel yazdınız diye düşünüyorum. Eğer siz yazdıysanız biz dersimizde devam ediyoruz. Bakalım bir sonraki sayfada ne varmış? Dinleyelim, okuyalım demiş. Konumuz tanışalım gördüğünüz gibi. Ömer, ben okuyorum, siz dinliyorsunuz tabii ki. Sonra birlikte okuyacağız. Evet, Ömer. Merhaba Deniz. Merhaba, benim adım Deniz. Sizin adınız ne? Biraz önce bu soru, soruya cevap verdik zaten. Benim adım Murat, benim adım Derya dedi. Demek ki onun sorusu sizin adınız ne? Sizin adınız ne? Yani sizin isminiz nima? Benim adım Ömer demiş Ömer. Memnun oldum. Ben de memnun oldum. Bunu öğrendik. Nasılsınız? Şu anda geliyoruz nasılsınız sorusuna. Nasılsınız ne demek? Nasılsınız? Ahvollaringiz qalay? Nasılsınız? Teşekkür ederim. İyiyim. Yani ben iyiyim. İyiyim ne demek? Yaxşıman. Çok güzel. Siz nasılsınız? Şu anda arkadaşımız yani Ömer Deniz'i soruyor. Siz nasılsınız diye. Deniz de diyor ki teşekkür ederim. Ben de iyiyim. De burada hangi anlamda geliyordu? Tabii ki ham. Yani men ham yaxşıman.
Gelin arkadaşlar bir defa birlikte tekrar edelim bunu. Merhaba. Merhaba, benim adım Deniz. Sizin adınız ne? Benim adım Ömer. Memnun oldum. Ben de memnun oldum. Nasılsınız? Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Çok güzel. Benimle birlikte tekrar ettiniz diye düşünüyorum ve ben bir sonraki alıştırmaya geçiyorum arkadaşlar. Okuyalım. Adınız ne? Gelin bunu da birlikte okuyalım. Ahmet. Merhaba, benim adım Ahmet. Merhaba Ahmet. Benim adım Murat. Memnun oldum. Ben de memnun oldum. Zaten biraz önce sizinle birlikte bunları öğrendik. Özbekçelerini de öğrendik tabii ki. Siz bunların Özbekçesini yani tercümesini gayet iyi biliyorsunuzdur. Geçiyoruz. Tamamlayalım, sıralayalım demiş. Burada bir metin verilmiş. Biz onu on, oradaki boşlukları tamamlamamız gerekiyor. Merhaba dedi Ayşe. Sizce Yasemin ne diyebilir burada? Yasemin de tabii ki merhaba der arkadaşlar. Merhaba. Ayşe. Benim adım Ayşe. Sizin ne? Burada sizin ve ne'nin ortasına ne koymamız gerekiyor acaba? Burada demiş ki Yasemin demiş. Demek ki onun adı Yasemin. Biz ne dememiz gerekiyor? Benim adım Ayşe. Sizin adınız tabii ki. Sizin adınız ne? Çok güzel. Yasemin ne diye cevap verebilir? Bakın burada Yasemin yazmış. Burada ne yazabiliriz çocuklar? Çok güzel. Benim adım, benim adım Yasemin. Memnun. Biz biraz önce öğrendik. Şu anda onlar birbirlerini, isimlerini yani adlarını biliyorlar. Ve ne demek istiyor burada? Ayşe memnun oldum tabii ki. Aferin. Yasemin. Ben de, ben de yani men ham memnun oldum. Aferin. Ben de memnun oldum dedi Yasemin de. Nasılsınız? Biraz önce öğrendik. Nasılsınız soru, sorusunu nasıl cevaplayabiliriz? Nasılsınız çocuklar dersem iyiyim dersiniz tabii ki. Demek ki Ayşe de nasılsınız derken Yasemin ne diye cevap verebilir? İyiyim. Aferin. İyiyim yazıyorum buraya. İyiyim.
Siz nasılsınız? Çünkü arkadaşlar artık biz iyiyiz dedik. Yani ben iyiyim dedim. Ve ben onun da nasıl olduğunu sormam gerekiyor. Doğru mu? O yüzden siz nasılsınız diye sorabiliriz. Teşekkür ederim yani rahmat aytaman teşekkür etmek. Rahmat aytmak teşekkür ederim. Ne diyebilir Ayşe? Ben de yani men ham yazıyorum buraya. Ben de ne yazabilirim buraya? İyiyim tabii ki. Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Çok güzel. Gelin arkadaşlar baştan okuyalım bu metni. Merhaba, merhaba. Benim adım Ayşe. Sizin adınız ne? Benim adım ya- Yasemin. Memnun oldum. Ben de memnun oldum. Nasılsınız? İyiyim. Siz nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Çok güzel çocuklar. Bunu da öğrendiniz. Şu anda başka bir egzersize geçiyor, geçiyoruz. Zaten orada hepsi yazılmış. Biz onları sıralamamız gerekiyor. Yani rakamlarını yerine koymamız gerekiyor. Mesela birinci merhaba de, diye koymuşlar birinci olarak. Merhaba. Ona cevap olarak biz ne diyebiliriz? Merhaba dedi birisi size çocuklar. Mesela Türkçe'de siz ne diyebilirsiniz? Tabii ki siz de merhaba dersiniz. Yani merhaba nerede? Burada. Demek ki ikinci. Merhaba, merhaba. Çok güzel. Benim adım Ayşe. Sizin adınız ne sorusunu üçüncü olarak koymamız gerekiyor. Doğru mu? Çünkü burada da yazmış zaten. Üçüncü. Benim adım Ayşe. Sizin adınız ne? Si, e, bu soruya cevap vermemiz gerekiyor şu anda. Sizin adınız ne derken biz ona bir ad, isim vermemiz gerekiyor. Doğru mu? Demek ki orada isim verilen bir cümle var mı? Ben de memnun oldum olabilir mi cevap olarak? Hayır, olamaz tabii ki. Nasılsınız olabilir mi? Hayır, olamaz çocuklar. Ne olabilir acaba? Benim adım Yasemin. Çok güzel. Dördüncü olarak buraya koyuyorum. Benim adım Yasemin. Aferin. Şu anda ne diyebilir? Ne diyebilir arkadaşlar? Teşekkür ederim, ben de iyiyim diyebilir miyiz? Hayır, tabii ki. Ne, ne diyebiliriz? Aferin, memnun oldum. Demek ki beşinci sıramız bu. Memnun oldum. Memnun oldum. Şu anda siz birisiyle tanışıyorsunuz çocuklar. Siz ilk önce onlara memnun oldum, yani tanıştığımıza memnun oldum diyebilirsiniz. Ve ona cevap olarak arkadaşınız ne diyebilir? Yani ilk defa tanıştığınız bir insan size ne diyebilir?
Tabii ki ben de memnun oldum. Yani men ham memnun boldum. Demek ki burada hangisi? Ben de memnun oldum. Çok güzel, aferin. Birinci sıradaki. Yani biz ona altı yazıyoruz ve sıraladık. Şu anda ne diyebiliriz? Tanıştık, adlarımızı biliyoruz. Memnun olduk tanıştığımıza. Sonra ne diyebiliriz? Tabii ki onun nasıl olduğunu sormamız gerekiyor. Demek ki ne diyebiliriz? Nasılsınız? Aferin. yedi. Nasılsınız? Nasılsınız sorusunun cevabı ne dedik burada? O, öğrendik biz. İyiyim tabii ki. Nasılsınız? İyiyim. Demek ki orada hangisi olabilir? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim olabilir mi? Hayır, olamaz. Çünkü orada D var. D kelimesi var. Tabii ki teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız? Şu anda o diyebilir ki, şu anda diyebilir. Ben de, yani teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Buraya dokuz koyuyorum ve biz artık bu alıştırmayı sıraladık arkadaşlar. Demek ki en baştan başlıyoruz. Okumaya çalışırız. Merhaba, merhaba. Gör, görüyorsunuz orada ikinci sırada. Üçüncü sıramızı bulalım. Benim adım Ayşe. Sizin adınız ne? Benim adım Yasemin. beş. Memnun oldum. Ben de memnun oldum. yedi. Nasılsınız? Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız? Çok güzel. Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Demek ki biz çocuklar bu alıştırmayı da sizinle birlikte yaptık şu anda. Demek ki devam ediyoruz. Okuyalım. Şu anda metinlerimizi birazcık büyütmemiz gerekiyor çocuklar. Biz kısa ve net bir şekilde nasıl başka birisiyle, yani ilk defa gördüğümüz birisiyle tanışabiliriz onu öğrendik. Şu anda diyelim ki siz birisi olarak yanınızda duran iki arkadaşınızı, yani birbirini tanımayan arkadaşınızı birbirine tanıştırabilirsiniz. O anda ne diyebiliriz? Sizi tanıştırayım, yani siz ikinizi tanıştırayım diyebiliriz arkadaşlar. Gelelim nasıl onları tanıştırabilirmişiz. Mesela Murat. Merhaba Yaren. Merhabanı öğrendik. Merhaba Yaren. Merhaba Murat. Nasılsın? Murat diyor ki teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Çocuklar, buraya kadar sorun var mı? Hayır, yok. Yukarıda biz gayet iyi öğrendik sizinle birlikte. Demek de devam ediyoruz. Sizi tanıştırayım. Bize gerek olanı bu. Sizi tanıştırayım. Yani burada görüyorsunuz bir arkadaşınız var. Yanında iki tane bir, bir, birbirini tanımayan arkadaşlarla duruyor. Ve ikisini birbirine tanıştırması gerekiyor. Demek ki o zaman ne diyebilirmişiz? Sizi tanıştırayım. Çok güzel. Bu Ahmet. Ben de yarın, Yaren tanıştığımıza memnun oldum.
Bize gerek olanı da bu. Tanıştığımıza memnun oldum kelimesinin Özbekçesini biraz önce öğrendik. Tanıştığımıza Özbekçesi tanışganimizga, yani tanışganimiz uchun. Çok güzel. Ben de yarın, yarın tanıştığımıza memnun oldum. Ben de memnun oldum. Şu anda arkadaşlar siz iki tane birbirini tanımayan insanları tanıştırmayı öğrendiniz ve sizi tanıştırayım diye söylediniz arkadaşlar. Demek ki bu metini de Özbekçesini gördük. Tamamlayalım demiş yedinci egzersizde. Nasılsın? Yani siz söyleyin. Aferin, çok güzel. Nasılsın? Kalaysan. Kerem diyor. Merhaba Ayla. Merhaba, nasılsın? Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın diye yazmamız gerekiyor. Doğru mu arkadaşlar? Çünkü burada böyle yazmış gördüğünüz gibi. Merhaba, merhaba nasılsın? Buraya yazıyorum ki teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın? Gördüğünüz gibi hemen siz de defterinize yazın arkadaşlar. Orada bir tane harf kalmış. Yazdım onu da. Teşekkür ederim. İyiyim. Siz, sen nasılsın? Çok güzel. Siz de hemen defterinize yazın. Ne diyebilir arkadaşlar? Ne diyebilir Ayla? Çok güzel. Teşekkür ederim. Ben de iyiyim diyebilir. Teşekkür ederim. Ya da teşekkürler. Ben de iyiyim. Teşekkürler ya da teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Şu anda e, Ay, Kerem de Ayla'yı arkadaşıyla tanıştırmak istiyormuş. Ne diyebiliriz? Seni arkadaşımla ne diyebiliriz? Tanıştırayım. Çok güzel. Seni arkadaşımla, yani arkadaşım ile tanıştırayım demiş çocuklar. Tanıştırayım kelimesini biz oraya yazmamız gerekiyor. Siz de hemen defterinize yazın çocuklar. Ben de oraya yazıyorum. Tanıştırayım. Sizi, seni arkadaşımla tanıştırayım. Bu Kemal. Yani arkadaşının adı Kemal'miş gördüğünüz gibi. Bu Kemal. Ayla diyor ki memnun oldum. Kemal diyor şu anda, yani arkadaşı diyor. Ben de ne diyebiliriz? Aferin çocuklar. Memnun oldum diyebiliriz.
Memnun oldum. Şu anda arkadaşlar kendimiz tamamladığımız bir bu metni de tekrar edelim. Gelin tekrar edelim. Kerem, merhaba. Ayla, merhaba, nasılsın? Kerem, teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın? Ayla, teşekkürler, ben de iyiyim. Kerem diyor ki, seni arkadaşımla tanıştırayım. Bu Kemal. Ayla, memnun oldum. Kemal de diyor ki, ben de memnun oldum. Çok güzel çocuklar. Biz buraya kadar şimdi kendimiz tanımadığımız bir insanla tanışmayı ve ya da iki tane birbirini tanış, tanımayan arkadaşlarımızı birbirine tanıştırmayı öğrendik bugünkü dersimizde. Bir sonraki derslerimizde bu konularımızı daha da büyütebiliriz. Yani sayfamız, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi on birinci, on ikinci sayfada kalmışız. Bir sonraki derste bu sayfadan devam edebiliriz. Demek ki bir sonraki dersimize kadar çocuklar kendinize iyi bakın. Ödevlerinizi mutlaka yapın. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Bizi takip etmeye devam edin. Görüşürüz.